Psikolojik Şeylere hoş geldiniz. Ben psikolog Savaşkan Sonuvar. Sınav kaygısı gençlerimizi çok yakından ilgilendiriyor. Hatta bu kaygıya yenik düşüp gerçekten başarılı gençlerimiz istediği sonucu alamıyor veya çok küçük farklarla o sonucu yakalayamıyor. Sınav kaygısına girmeden önce küçük bir hikaye ile kendi düşlediğim eğitim ve dünyayı anlatmak istiyorum. Afrika'da bir araştırmaya giden bir antropolog orada tanıştığı çocuklara bir oyun oynamak istediğini söyler ve onlara şöyle seslenir. Çocuklar, ileride bir ağaç görüyorsunuz. O ağacın altına ilk varana ağacın altına koymuş olduğum sepetteki meyveleri yeme hakkını vereceğim der. Ondan sonra çocuklara koşmaları için seslenir. Haydi başlayın. Çocuklar el ele tutuşur ve ağacın altına hep beraber varırlar. Antropolog anlam veremez. Çocuklara sorar, neden böyle bir şey yaptınız? Çocuklardan bir tanesi cevap verir. Der ki biz ubuntu yaptık. Ubuntu ben biz olduğumuzda benim der. Yani hep beraber paylaşımın anlamını ifade etmeye çalışır. Ve şöyle de ekler. Ben önce varsaydım meyvelerin hepsi benim olurdu. Ama diğer çocuklar mutsuz olacaklardı. Peki ben bu meyveleri nasıl yiyebilirdim diye çocuk seslenir. İşte Einstein, dünyanın hala en zeki insanı olarak kabul edilen Einstein da eğitimle ilgili şunu söyler. Her insan aslında bir dahidir. Ama siz bir balığı uçma yetisine göre değerlendirirseniz balık bir ömür kendinin aptal olacağını düşünerek hayatını tamamlar der. Yani her çocuğun, her gencin kendine özgü yetenekleri vardır. Yeter ki biz bu yetenekleri önemseyelim ve o yetenekleri doğrultusunda çocuklarımızı destekleyelim. Evet, şimdi sınav kaygısı. Ellerde terleme, dudakta kuruluk, kalp atışında hızlanma, sınav anında donup kala kalma, kalemle oynama, dikkatini toparlayamama, terleme, evet, aşırı stres. Biz bunların hepsini birden sınav kaygısı olarak adlandırıyoruz. Peki sınav kaygısının altında yatan sorun nedir? Başarısız olma. Evet. Önce bir ikilemde kalınabilir. Zaman zaman kişi gitgeller içinde bulunabilir. Önce kazanacağına inanabilir. Daha sonra bunu sorgulayarak kazanamayacağını düşünebilir. Peki burada ailenin etkisi Nedir acaba? Kimi insanlar doğuştan getirdiği kaygı sorunları vardır, yapısaldır. Ama kimi insanların da aileden beklentiler, sürekli aile kendi stresini çocuğa empoze eder ve hep yüksek başarı bekler. Çocuk bir sefer kendisi için değil, o sınavı ailesi için kazanmak olduğunu, amacına o ailesi için başarı elde etmek olduğuna odaklanır ve bu kişiyi aşırı strese sokar, kaygılandırır ve sonucunda başarısız olabilir. Biz anne babalar çocuklarımıza nasıl yaklaşmalıyız böyle bir süreçte? Onun başarısız olabileceğinin son derece bir kere normal olduğunu ona hissettirmemiz gerekiyor. O istemeden sürekli sınavlarla, derslerle iletişim kurmak da gerçekten karşımızdakini strese sokar. Dersin dışında da çocuklarımızla iletişim geliştirmeliyiz. Çünkü unutmamalıyız. İnsan sosyal bir varlıktır. Sadece dersten ve sınavdan ibaret değildir. Ayrıca beklentimizi çocuğumuzun seviyesine göre ayarlamalıyız. Onun yetenekleri doğrultusunda onu yönlendirmemiz gerekiyor. Unutmayalım. Doktor, mimar, mühendis, iyi bir işçi, herhangi bir mesleğe sahip olabiliriz. Ama biz bu mesleği bir ömür neredeyse hayatımıza uygulayacağız ve biz buradan profesyonel para kazanacağız. İnsan sevmediği işte ne kadar başarılı olabilir? Bakın, ne kadar para kazanabilir demiyorum. Doktordur, çok iyi para kazanabilirdir ama alanda ne kadar iyidir? Mimardır, evet çok iyi para kazanabiliyordur ama alanda ne kadar iyidir bu tartışılır. Yani iyilik, iyi para kazanmak demek midir? Bu ayrı bir tartışma konusu. Yani biz anne babalar olarak çocuğumuzun duygularını ne kadar iyi tanımlarsak o çocuğu o kaygıdan o kadar uzaklaştırabiliriz. Aynı zamanda psikoloğa veya psikiyatriste gitmeden önce böyle bir problem varsa son güne bırakmamak gerekiyor. Unutmamak gerekiyor ki köprü geçilirken at değiştirilmez. Yani bir ay öncesi, 2 ay öncesi veya 3 ay öncesi böyle bir sinyal varsa çocuğumuzda bir aşırı bir heyecan, kaygı bilgisi var ama bu bilgisini aktarmakta güçlük yaşıyorsa bu tür sorunlarda bir profesyonelden de destek almakta fayda var değerli dostlar. Unutmayalım. Bizler insanız ve kaygı son derece normal. Kaygı bizi birçok zarardan da koruyan bir tür savunma mekanizması. Ancak biz kaygımızı yönetebiliyorsak başarıya ulaşabiliriz. Kaygımızı yönetemiyorsak, kaygımız bizi yönetmeye başlarsa işte orada başarılı olmak gerçekten zor. Hepinize başarılar diliyorum sınavlarınızda. Keşke her insan kendi yeteneğine, kendi ilgi alanlarına, sevdiklerine göre yönlendirilirse ve Toplum olarak, ülke olarak her alanda başarılara imza atabilsek. İyi günler diliyorum.